Şu olumsuz duygulardan devam edelim bakalım. Sıra geldi korkuya. Korkmak kötü bir şey olsa gerek değil mi? Yani hani korkuyorum ya, bunun nesi iyi olabilir? Hani kötü bir şey, korkak hissetmek kötü bir şey, bir şeyden korkmak acayip o bende oluşturduğu duygu durumu falan bayağı kötü bir şey falan ve bu sevmediğim bir şey gibi duruyor. Ama aslında bu bizi yaşamda tutan duygulardan bir tanesi. Korku ne söylüyor bize? Şimdi mesajları algılamakla ilgili konuşuyoruz hatırlarsanız. Bir kere korku uzaklaştırmakla ilgili bir şey söylüyor. Ama tersiyle dengeleyerek ne yapmamız gerekli? Biraz yakınlaşmayı da kullanmamız gerekli. Bir şey beni korkutuyorsa bunun iki tane temel mesajı var. Birincisi kaçın, ikincisi anla. Korku oluşturan şeyden, beni korkutan şeyden kaçınmak. Çünkü bana zarar verebileceğine dair bir hissim var. Bir şeyden niye korkarım? Temel olarak bana zarar verebileceğini düşündüğüm şeyden korkarım. Ve burada da en doğal davranış kaçınmaktır. Sadece kaçınmak değil. Bir yandan da korkutan şey gelişimimle ilgili önemli bir şey de söylüyor bana. Bak burada bir durum var. Bunun bize zararlı olabileceğini düşünüyoruz. Acaba gerçekten öyle mi? Bu zarar verebilecek unsuru anlamak yaşamım için önemli bir şey. Çünkü bana zarar verebilecek bir şeyi anlayıp ona karşı kendimde bir önlem geliştirebilirsem ya da yanlış bir korku olduğuna görüp aslında bana zarar verecek bir şey değil, aksine yararı olabilecek bir şey olduğunu anlarsam o zaman çok faydalı olabilir. Dolayısıyla korku bana diyor ki tüm olumsuz duyguların, olumsuz olarak adlandırdığımız duyguların ortak bir özelliğidir arkadaşlar. Davranışta bir değişiklik yap diyor. Yani öfke de bir davranış değişikliğini söylüyor. Üzüntü de bir davranış değişikliğini söylüyor. Bunları konuştuk. Korku da bir davranış değişikliğini söylüyor. Bunu iki boyutta değerlendirelim. Anlık olarak kaçın mesajı veriyor. Yani bununla bir şekilde başa çıkmakla uğraşmamı söylüyor. İkinci seviyede de bunu anla diyor bana. Peki o zaman ne yapacağım? Korku ile ilgili ilk konu, bir şey bende korku uyandırıyorsa onun yaşamıma olan etkisini, zararını bir anlayıp düşünüp ona göre de tedbirli olmam gerekiyor. Bu çoğu durumda kaçınmak anlamına gelir. Ama öyle bir korku kaynağı olabilir ki ondan kaçınmam mümkün olmayabilir. O zaman belki de onun üzerine gitmem, onu uzaklaştırmaya çalışmam gerekebilir. Daha derinlikli olarak da o korkuyu anlamam gerekebilir. Ve onunla ilgili değişmem, dönüşmem gerekebilir. Şimdi mesela meşhur korkulara bakalım. Diyelim ki kedi korkusu. Bazı insanlar kediden korkuyorlar.
Şimdi bunun kökenini düşünelim. Yani temel olarak kedi korkulacak bir canlı mıdır? En temelinde ufak da olsa bir korkuyu hak eden bir yönü var. Çünkü ters bir harekette bulunursanız onun karakterine bağlı olarak da kediden kediye farklı farklı karakterleri var. Mesela belirli bir okşama şeklinden, sevme şeklinden hoşlanmıyorsa size esaslı bir tırmık atabilir. Ya da yavrusunu koruyor falan gibi bir durumdaysa bunu fark etmediyseniz bayağı böyle günlerce taşıyacağınız bir yara oluşturabilir sizde. Dolayısıyla baktığımız zaman korkunun haklı bir temeli var. Belirli bir kaçınma, belirli bir dikkatle müdahale edilmesi gereken, yaşanması gereken bir durum var. Güzel, bunu böyle anladığımda ve bu benim kediyle olan iletişimimi, etkileşimimi, onu sevmek istiyorsam sevmemi falan engellemiyorsa güzel, gayet normal bir şekilde o korkuyu korku olduğunu bile fark etmeden içeride kullanıyorum, ondan yararlanıyorum demektir. Ama diyelim ki şöyle bir durum da olabilir. Belki hiç hatırlamadığımız bir zamanda bir kediyle ilgili yaşadığımız olumsuz bir durumdan dolayı ta çocukluğumuzdan beri o korkuyu sağlıklı yaşamayla ilgili unsurları da bir türlü sürdürmediğimden, mesela diyelim ki ne olabilir? Bir kediyle ilgili korkutucu bir durum yaşadım, beni yaraladı, beklemediğim bir şekilde korkuttu, bir şey oldu falan ta küçükken. E sonrasında bununla ilgili olarak da içime attım. Sürekli olarak her kedi gördüğümde aklıma kötü şeyler gelmeye başladı. Korktum, kaçındım falan. Biriktirdim, biriktirdim. Artık hatırlamıyorum bile altta bu korkunun neden kaynaklandığını. Ama öyle bir duruma geldi ki artık diyelim ki bir çay bahçesinde oturuyorum, arkadaşlarımla bir şeyler yiyorum, içiyorum. Ta uzaktan köşeden bir kedi gözüktü. Masadan koşarak uzaklaşıyorum. Mekandan kendimi dışarıya daratıyorum. Buraya kadar gelebilir. Yani bir korkunun yaşanmasıyla ilgili temel yapıyı çözümlememiş olursak böyle anormal davranış olarak yaşamımı ciddi şekilde etkileyecek bir hale kadar gelebilir. Şimdi kedilerden falan biraz uzaklaşalım, biraz yaşamımızla ve genel olarak tümümüzle ilgili çok önemli bir konuya gelelim. Gelecek kaygısı. Buradaki de aslında kaygı dediğimiz, gelecek kaygısı dediğimiz şeyin temelinde de korkuyla ilgili bir durum var. Korku bana diyor ki ya bak ne yapacağız, nasıl yaşamda kalacağız, yaşamın kendisinden, geleceğin kendisinden bir korku uyandırıyor. Diyor ki mevcut şartlarda devam edebilmemiz çok kolay gözükmüyor. Ya enflasyon var, dijital dönüşüm var, meslekler ortadan kalkıyor, şu oluyor, bu oluyor, ben ne yapacağım arkadaş diye bir korku duygusu var.
Şimdi bu çok sağlıklı bir duygu bu haliyle. Diyor ki değiş. Olduğun gibi mevcut durumla devam edersen bu korku bekliyor seni, tepene çökecek. Sıkıntı yaşayacaksın bununla ilgili. Bunu anla. Bundan kaçınman mümkün mü? Gelecekten kaçınmak diye bir şey mümkün mü? Pek mümkün değil. Gelecek geliyor. O zaman bu korkuları bir anlayıp ne yönler, hangi durumlar bana korku uyandırıyor, neleri değiştirmem gerekir, bunu anlayıp buna göre hareket etmeliyim. Mesela ne söylüyor olabilir? Ya işte enflasyon var, hızlı bir şekilde artıyor ama bu alanda gelirim benim artırma potansiyelim çok yok. Dolayısıyla refahım giderek eriyor. Bak daha fakir bir gelecekle karşı karşıya kalacağım. Bununla ilgili bir korku uyandırıyor. Bu korku aslında bana niye, yani bir kastım var. Yani gelecek öyle gelecekse önden beni niye korkutuyor, bir de önden bu sıkıntıyı yaşatıyor. Bana diyor ki aslında bak bu çağın şartlarına uygun olarak acaba gelir durumunu daha artırabileceğin başka bir şeylere doğru dönüşsen mi? Bu konuda fiyatını artıramıyorsun. Niye artıramıyorsun? Çünkü dünyanın buna ihtiyacı azalıyor bu alandaki işe. Ben acaba başka hangi yetenek, yetkinlik kazansam da bu gelir durumumu artırabileceğim şekilde enflasyonla fiyatlar artarken benim emeğimin fiyatı da artacak şekilde bir şey yapabileyim, bir dönüşüm yapabileyim. Aslında bunu tetiklemek için var. Ya da şunu tetiklemek için, bak böyle yani bir yandan işte Türk lirasının değer kaybı şu bu falan ama dijital ortamlar var. Acaba yurt dışındaki insanlara buradan hizmet üretmekle ilgili bir şeyler yapıp döviz bazında bir gelir elde edip burada gelirimi daha iyi koruyabilir miyim? Korku bana ne söylüyor aslında? Bunun gibi şeyleri araştırmamı, anlamamı, o korku oluşturan unsurdan korunmamı ya da korku oluşturan unsur sayesinde mevcut durumdan daha iyi bir duruma doğru dönüşmemi söylüyor aslında. Bu mesajı aldığım zaman yaşam kalitemi çok artıracak etkiler yapabilir. Ama şunu yaparsam, korktum, korku kötü bir şey, bastırmalıyım, korkuyu hissettiğimi bile fark etmemeliyim. Titriyorum korkudan ama hayır hayır o yokmuş gibi davranmalıyım. E ne oluyor ama o korku kaynağı ortadan kalkmıyor ki. Aksine içimde, zihnimde daha da devasa bir hale geliyor. Çünkü yankılanmaya başlıyor. Orijinalinden daha büyük bir hale geliyor. Ve hissedilmeyen, halledilmeyen, başa çıkılmayan, yaşanmayan korkular birikip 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 zehre dönüşüyor. Kaygı dediğimiz şeye dönüşüyor. Sonra bir bakıyoruz Gelecek kaygısı içindeyim. Ne yapıyorum bununla ilgili? İşte kaygı çekiyorum, daha ne yapayım? Gelecek kaygısı neye sebep oluyor bende? Kaygı duymama, tekrar kaygı duymama, daha da kaygı duymama, daha derin kaygı duymama, bataklığa daha derin batmama sebep oluyor. Bunun için değil ki o. Hareket et, burada durma, değiştir, dönüştür diyen şeyi anlamayıp hareket etmek yerine olduğumuz yerde debelene debelene korkuyu kaygıya dönüştürüyoruz ve o kaygı bizi yaşayan bir ölü haline getiriyor. Bataklığa buramıza kadar saplanmış, zor bela nefes almaya çalışarak sürdürdüğümüz bir yaşam, yarı canlı, yarı ölü sürdürdüğümüz bir yaşam demektir. Korkuyla, kaygıyla doğru hareketi bulabilmek, onu iyileştirecek şekilde, bir parça daha iyi hale getirecek şekilde bir harekete geçmektir. Buraya kadar batmışsak bile nefes almaya devam ediyorsak şansımız var demektir. Dolayısıyla işe yarar bir hareket, bize fayda sağlayacak, dönüştürecek bir hareket, bunu anlamanın, yaşamanın gerçek halidir.